Kendimi bildim bileli hep büyük bir mucit olmayı istedim. Tıpkı kahramanım gibi.
Bilimin harika bilimsel dünyasına hoş geldiniz. Karşınızda Chester V.
Tekrar hoş geldiniz bilim dostları. Bildiğiniz üzere hayatımı geleceği icat etmeye adadım. Yine de her rüya bir yerlerden başlar. İlk icadımı dünmüş gibi hatırlıyorum. Yemek gofreti.
Oo. Sanki Chester V doğrudan benimle konuşuyordu. Hem de bilim dilini kullanarak.
Ne kadar geliştik bakın. Tat kristalli yeni yemek gofreti X'le. Aradan bunca yıl geçse de hala insanları mutlu ediyor. Çocuklar, benim gibi olamayacağınız neredeyse kesin. Ama unutmayın, değersiz bilim diye bir şey yoktur. Küçük bilim insanları vardır.
Seni seviyoruz Chester V.
<laughs> Küçük bilim insanları demişken, elveda de var. Elveda var. Fikirleriniz dünyayı değiştirebilir mi?
Evet. Tıpkı Chester V gibi benim de hayalim dünyayı daha iyi bir yer yapmaktı.
Sprey ayakkabı. İşte. Ayağından nasıl çıkaracaksın inek?
Ne yazık ki pek çok insan bana inanmıyordu. Fakat pes etmedim. Ve sonunda bunu icat ettim. Suyu yiyeceğe dönüştürebilen bir makine.
Cheeseburger.
Makinenin adı Flint Lockwood Diatonik Süper Mutasyon Dinamik Yiyecek Replikatörü. Ya da kısaltmasıyla
Elusive Differ.
İcadımın yarattığı yiyecek yağmurları sayesinde dünya artık daha iyi bir yerdi. Evet!
Uyudum.
Yani ben öyle sanmıştım. İklim koşulları inanılmaz boyutlardaki bir afete dönüştü. Ve makine tehlikeli canlı yiyecekler yaratmaya başladı. Gerçekle yüzleşmek zorundaydım. Ve artık Flusif Differ'ımı kapatmanın vakti gelmişti.
Cheese.
Çiğ, çiğ.
Ama en büyük icadımı yok ederek daha da iyi şeyler keşfettim. Dostlar. Vay canına.
Vay canına.
Beni gururlandırdın oğlum.
Teşekkür ederim baba.
Affedersin.
Hmm. Sam Sparks, dünyayı kurtardığımızdan bu yana düşünmeye epey vaktim oldu. Bence sen ve ben aynı yerde yaşamalıyız.
Aynı yerde mi?
Birlikte çalışacağımız.
Sence biz birlikte çalışabilir miyiz? Evet. Süper!
Evet.
Bir laboratuvar kurabiliriz.
Şöyle fiyakalı hava durumu cihazları olsun.
Süper müthiş makineleri icat edebiliriz. Şu Flusiftifer gibi.
Evet. Ama aynından değil.
Hayır.
Hem de asla.
Asla asla asla. Laboratuvarımızın adı ne olsun?
Ah, şuna ne dersin? Sparkswood.
Oo, Sparkswood.
Sparkswood'a güvenlik görevlisi lazım olacak.
Ben de maskotunuz olurum.
Ben de baban olurum.
Farklı farklı şekillerde yardım edebilirim.
<laughs> Seni nasıl unutabilirim ortak?
Kahverengi tebeşiri nereden bulmuş?
Bu bizim geleceğimiz olabilir.
Oo, evet. <laughs>